Nisa'nın tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesli fırında biftek yapacağız. Etimizi bir kap içerisine alalım. Etimizin üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kekik, yarım çay bardağı zeytinyağı ekleyip etimizin her yerine gelecek şekilde karıştıralım. Eğer vaktiniz varsa bir gün dolapta bekletelim. Vaktiniz yoksa da 1-2 saat dolapta bekletin. 4-5 adet patatesi halka halka doğrayalım. Patatesin miktarını pişirme tepsinize göre arttırabilirsiniz. Doğradığımız patatesleri pişirme tepsimize alalım. Patateslerin üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber ve birazcık yağ gezdirerek güzelce karıştıralım. Baharatladığımız patateslerimizin üzerine dinlendirdiğimiz etlerimizi güzelce yerleştirelim. İsteğe bağlı olarak sebzelerimizi yerleştirelim. Islatılmış yağlı kağıdımızı tepsimize güzelce yerleştirelim. Folyonuz varsa yağlı kağıdın üzerine folyo da ekleyebilirsiniz. 200 dereceye ayarlanmış fırında çatal yardımıyla etin piştiğini kontrol ederek yumuşayıncaya kadar pişirelim. Fırında patatesli bifteğimiz hazırdır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.